Bin faytona ben, anasını sen.
La oynasana. Oynasana Ali abi, ne geliyor? Senin müzikmiş bu. Aldığımız şeylere göre.
Ha Naz'ı oynatsana ya. Kameraya da çek.
Kod verişe bak, sanki makineyi kıracak.
Camını aç, onun azağını oynat.
Ben ona düşün bir şey değil. Ya Bilal ne adamsın ya. Vay o lafına bile sinir olurum. Bilal lan ne adamsın ya.
Han arka camı aç Ali abi.
La arkadaş. Ne bana.
Sesi gelsin.
La Bilal. La biraz akıllı ol lan.
Adam şimdi şeye gidecek ya, o fitne şeye Filistin'e yollamak için para çekiyorum, anladın mı?
Sana yazıklar olsun Bilal.
Bilal.
Hey.
Biraz oynaman gerekiyor.
Niye?
İşte şu an müzikte.
Aynen.
Ne güzel oğlan boynuma dolan. Arabaya sen bin, faytona ben, anasını sen al, kızını da ben. Arabaya sen bin, faytona ben, anasını sen al, kızını da şimdi.
La bindirin şunu Magna'ya, oraya iki adam gönderecekler şimdi.
Bir de yasak buraya araba eylemesi. Beni horun oynadılar.
Bilal eskiden senin gibi insanları kasette götürüyorlardı, biliyor musun?